yokluk avuçlarımı terletecek kadar güçlü Hangi boşluk bizi hüzünle terk edecek sabah gibi Bu sarhoşluk sanat gibi Parmak uçlarımda gezinen ceset torbalarını gömdüm izlediğiniz salak gibi. gibi Sokak çocuklarına barışı öğretin ve şarabı sevdirin Ekşi biraz alışır öğrenin Yazınca kainata gölge tek bir karışı gölgemin Fakat bu tedirginlik kelime koluma bağlıyor bir halat gibi Bir cinayet mahallinde gizli tanık gibi Alışkanlık gibi gitse bile ismi kalır gibi Biraz aşık olmak gibi biraz nefret etmek gibi Hayat benim gibi ölmek için beklemek Beni. beni Bir kadının saçlarında hayat bulmak gibi Artık emek demek istedikçe hayat kundak gibi Bazen korkulara yüz çevirip kanat çırpmak gibi Bazen mide bulandırıcı kısaca hayat sıçmak gibi, gibi. Bitmeyecek derdim gibi, Sanki benim dengim gibi Hedeflerim var oldukça takılmayacağım zengin gibi Her gün gidip geldim geri Duyduklarım telkin hayallerim küçük yaşta vurulmuştu Berkin gibi Ölüm zaten ölüm gibi kan revan bir gönül gibi Körüz değil mi peki ya neden konuşuyoruz görür gibi Heveslerimiz ölür gibi kısa şimdi dönün geri Dönün geri bir yoksa eğer gömün beni Nefretim ve intikamın ihaneti gibi Bütün yüzler asık şikayeti gibi gibi Mezarlıklar satanlığının bir daveti gibi Bütün bilmeceler çözülecek ve yüzün bir gün görünecek ve yok olacağız Tanrım senin adaletin gibi. gibi Çocukluğum dualarla çizilmiş bir isim gibi Çalışmaktan başka bir çarem de yoktu esir gibi Edebiyattan esir değil matematikte kesir gibi Bölünüyorken yazmak istiyordum aziz nesin gibi Ve bir kadın meleklerden alınmış bir izim gibi Benliğimin belirtisi sanki parmak izim gibi Acısı tatlı beş yaşındayken kanayan gözüm gibi Onlar aşkı bir peronda bulabilir mi bizim gibi? Kim? Şarkılarım bütün hatalarıma kefil gibi Bir zindanda rehin gibiyim uyanıyorum sefil gibi Uyku gözlerimden akıyor nehir gibi Zehir gibi küfrediyorum insanlara bu lanetli şehir gibi Bu lanetli şehir benim gözlerimden masal gibi Okunuyor ve sırıtıyorum delirmiş bir yazar gibi Gibi söndürdüğüm izmaritler kalıcı hasar gibi Güler her ihtimali atlamasak sazan gibi bazen soğuk kanlı olmaktayım babam gibi Olamasam da ailemin gözünde hiç adam gibi Birisi oğlunuz küfür vermez çünkü dilim sapan gibi Tüm dünyaya yüzüme vurdular bu benim hatam gibi Ben sadece bir yolcuyum ve dünyamız vatan gibi İçim dışım gereksiz bir savaşta hep vatan gibi Fakat birisi kurtaracak gelip bir gün atam gibi Nefretim ve intikamın ihaneti gibi Bütün yüzler asık kıyametin kehaleti gibi Çocuk cinayeti gibi, anne dirayeti gibi Hayat kısa bir şarkı sanki hasta ziyareti gibi Göz altlarımsa şikayeti gibi, gibi. Mezarlıklar tanrının bir daveti gibi Bütün bilmeceler çözülecek